Merhaba sevgili öğrencilerim. Matematik Akademisi kanalıma hoş geldiniz. Evet, kaçları çekeceğiz bugün ders? Kaçları ders işleyeceğiz beraber? Tabii ki de uzun zamandır ara verdiğim, birazcık onlardan özür dileyerek, kalplerini alarak altıncı sınıf öğrencilerime ne yapıyorum? Yazılı örneği çekiyorum. Bakın hepinize yazılı örneği çekeceğim. yedilere, sekizlere, hepinize çekeceğim. beşlere. Ama birazcık altları aksattım galiba. Duyumlar aldım kulaklarımdan. Evet çocuklar, altıncı sınıflarıma ne yapıyorum? Yazılı örneği çekiyorum. Şimdi siz ne yapıyorsunuz? Hemen izliyorsunuz. Zaten abonesiniz, takiptesiniz, bildirimleri açtınız. Diyeceksiniz ki arkadaşım bir öğretmen var, bir Öznur öğretmen var, bir Matematik Akademisi kanalı var. Orada bize çok güzel şeyler öğretiyor. Hem tekrar ediyor, yazılıya hazırlıyor. Aynı özel ders gibi diyeceksiniz. Arkadaşlarınızı da bildireceksiniz. Onlar da abone olacak, onlar da takip edecek. Bu şekilde büyüyecek kanalımız. Hep birlikte büyüyeceğiz. Hep birlikte ne yapacağız? Başarılı olacağız. Sınavlardan en iyi notu biz alacağız çocuklar. Hemen lafı uzatmadan dersimize geçelim. Evet çocuklar, yazılı örneği birinci sorumuza hemen başlıyorum. Ee, bir zaten ilk konumuz neydi? Üslü ifadelerdi. Biz de üslü ifadelerle sorumuz başladı. Aşağıda üslü ifadelerden hangisi yukarıdaki verilmiş sayılardan bir ya da birden fazlası çarpılarak elde edilemez diyor. Bakın iki üzeri dört nedir çocuklar? dört defa ikiyi kendine çarp diyor. Aa, şuradakiler iki üzeri dördü oluşturur mu? Oluşturur. üç üzeri iki. üç üzeri iki ne demek? üç çarpı üç demek. E bu da üç üzeri iki olmaz mı ikisini çarpsam? Olur. Peki altı üzeri iki ya da üç üzeri dört. Şimdi bu oluşturur dedik. Bu var dedik. Bu var dedik. altı üzeri iki çocuklar altı çarpı altıdır. Peki ben altıyı üç çarpı iki yazsam, bu altıyı da üç çarpı iki yazsam, yani iki tane üç, iki tane iki var mı yukarıda? Tabii ki de var bakın. iki kere üç altı olsun. Yine iki kere üç altı olsun. altı üzeri altı, altının üzeri ya da altının karesi yapar. Bu da yapar. Bakın üç üzeri dördü elde edemeyiz. Neden? Bu çünkü üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç ama bizim iki tanecik üçümüz var. O yüzden bunları yapamayız. Evet, üç üzeri dördü elde edemeyiz. Çocuklar birazcık küçülteceğim çünkü bana yer kalsın diye. Evet. Birbiriyle özdeş yüz adet bilyeden kırk tanesi mavi, geriye kalanları turuncudur. O zaman hemen okurken geriye kalanlar turuncu olanlar kaç tane çocuklar burada? Hemen ne yapabilirim? yüz eksi kırk, altmış tane turuncu var mı? Var. Bunu yazalım çocuklar. Evet. Mavi bilye her birinin dörder adet olacak şekilde kutulara konulmuştur. Turuncu bilyeler de her bir eşit sayıda olacak şekilde farklı kutulara konulduğunda toplam kutu sayısı on beş olmuştur. Hmm.
Buna göre turuncu bilyelerin konulduğu kutuda kaç adet bilye vardır? Güzel bir soru. Bakın ne dedik? yüzden kırkı çıkardık. altmış tane turuncu var. Peki mavi bilyeler dörder. Mavi bilyelerde kaç tane kutu var? Onu bulalım çocuklar. Bakın kırkı dörde böldüğümde on tane kutu elde etmez miyim? Mavilerde on kutu varmış. Peki kutu sayısı kaçmış? on beşmiş. Peki on beş kutudan on kutuyu çıkarırsam beş tane kutu neyde olacak çocuklar? Turuncularda olacak bakın. Bizden turuncu kutu sayısı soruyor. Kaç tane turuncum vardı? altmış tane. Peki altmış tane beş kutuysa bir kutuya kaç tane koymam gerekir? altmışı da beşe bölersem çocuklar on iki çıkar. Yani bir kutuda on iki tane turuncu bilye varmış. Evet. Üçüncü soruya geçelim. Evet. Üçüncü soruda ne diyor? altı nokta altı dokuza tam bölündüğüne göre. Evet. Bu sayının basamak sayısı. Çok güzel bir soru. Hangisi olabilir? Çocuklar dokuza bölünebilme kuralı neydi? dokuz ile bölünebilme kuralı neydi? dokuz ile bölünebilme kuralı ama mesela A, B, C olsun. Ne olacaktı? A artı B artı C gibi bir sayı topladığımda dokuzun katı olacaktı değil mi? Evet. O zaman altı ile altı, altı nokta nokta neyi toplamalıyım ki dokuzun katı olsun? Bakın beş kere beş kere altı olsa ne olur? Hepsi altı olacağı için otuz. dokuzun katı mı? Hayır. altı kere altı yani altı tane altı olsa burada çocuklar altı tane altı ne yapar? otuz altı. Evet, otuz altı dokuza bölünür. O zaman ne olacak? Bu olacak. Bakın hepsini yapalım. altı tane on olacak. altmış olur. on altı tane altı da doksan altı olur. Bu da olmaz. O zaman ne olacakmış? otuz altı yani altı tane olacakmış. O da ne yapar? B şıkkımız. Evet, gelelim dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda ne var? Yanda altmış sayısının doğal sayısının çarpanları bulunur iken bazı sayılar yerine semboller konulmuştur. Buna göre üçgen, kare, eşkenar dörtgen ve altıgen sembollerine karşılık gelen değerlerin neyini istiyor bizden? Toplamını istiyor çocuklar. Nedir bu? Bir algoritma değil midir çocuklar? Çarpan ağacı değil midir? Bakın ben iki ile neyi çarparsam altmış çıkar? Tabii ki de otuzu. Peki yirmi ile neyi çarparsam altmış çıkar? üçü. Peki on beş ile neyi çarparsam altmış çıkar? dördü. Peki on ile neyi çarparsam altmış çıkar? altı. Bakın burada şöyle yapacağız. altmışı ikiye bölüyorum. otuz buluyorum. altmışı bu üçgen.
altmışı yirmiye bölüyorum. üç buluyorum bu kare. altmışı on beşe bölüyorum. dört buluyorum. Bu da eşkenar dörtgen. altmışı ona bölüyorum. altı buluyorum. Bu da altı genimdir. Evet. Şimdi bunları bulalım çocuklar. Bakın sırasıyla yazalım. otuz artı üç artı dört artı altı. Bakın bunlar ne yapar? on. otuz daha kırk ne yapar? kırk üç yani Denizli'dir. Çocuklar sorular e, klasik de gelebilir sınavınızda, test de gelebilir. O yüzden ne yapıyorum? Direkt şıkkı söylemiyorum. Uzun uzun işlemleri yapıyorum. Yani bu sınav klasik de olsa sizin yapmanızı istiyorum. Fark etmez zaten bizim için test olmuş, klasik olmuş fark eder mi çocuklar? Hepsini sonuçta çözmeden bulabilir miyiz? Hayır. Matematik çözmeden bulunabilecek bir şey değildir. Evet, geçelim bu tarafa. Beşinci sorumuza. Beşinci sorumuzda ne diyor? Yukarıda uzunlukları verilen tahta parçaları eşit uzunlukta parçalara ayrılacaktır. Buna göre aşağıdakilerin hangisi bu parçalardan bir tanesinin uzunluğu olamaz? Çocuklar bu ne sorusu? Ortak bölen sorusu. Bakın ikisini de parçalayacakmış. Diyor ki otuz altıya ve kırk sekizin ortak böleni olması gerekiyor diyor bunlar. Anladın mı? Hangisi değildir diyor. Mesela bakın on ikiyi alalım hele. otuz altıyı on ikiye bölersem bölünür üç parça çıkar. kırk sekizi on ikiye bölersem ne çıkar? dört çıkar, bölündü. Bu gitti. Peki otuz altıyı sekize bölebilir miyim? kırk sekizi sekize bölebilirim. altı çıkar. Bakın çocuklar otuz altı sekize bölünmez. Ne çıkar? dört tam. otuz iki çıkar. Burada dört çıkar. Burada dört buçuk çıkar. Yani eşit bir şekilde bölüyoruz. altı bölünür. Bakın otuz altı kere altı kere altı kırk sekize sekize ver verdi. otuz altıyı ikiye bölebilirsiniz. Buna da bölünür. Zaten son rakamları çift altıya da bölünür ama sekiz olamaz. Çünkü neden? otuz altıya tam bölünmez çocuklar. Tamam mı? Anlaşıldı mı? Yani şu kısım olduğu için hatta çizelim şöyle. Bu olduğu için nedir? Bölünmez. Tam bölünmez. otuz altı dur yazalım. otuz altı ile sekiz tam bölünmez. Bakın söylediklerimi bir de yazıyorum ki iyice öğrenesiniz. İyice sınavlardan tam puan alasınız. Bakın hepinizden ne bekliyorum? Yüzler bekliyorum. Hadi doksan beş, hadi doksan. Hepiniz sınavlarda bundan sonra yoruma ne olur yazın. Öğretmenim ben sizinle çalıştım, şunu aldım, bunu aldım diye yorumlarda mesajlarınızı bekliyorum. Bakın Türkiye'nin her yerinden abonelerimiz var. Evet, o yüzden çok merak ediyorum. Gerçekten sizlere faydalı olmak istiyorum. Ya benim, ben de yani bir öğretmenin en güzel mutluluğu öğretileni öğrencilerin anlamasıdır ve başarmasıdır. Ben de mutluluğu yaşamak istiyorum çocuklar, online olsa bile. Lütfen beni mutlu edin, sevindirin. Kaç not aldıklarınızı yazın. Tamam mı? Yukarıda verilen A ve B bölümleri, A ve B kümelerine göre A kesişim B nedir? Bakın bu nedir? Kesişimdir.
Kesişimde ne alıyorduk çocuklar? Ortak elemanları. Bakın hatta bir tane videomda söylemiştim. Burası kapalı olduğu için ortak olanlar girebilir. Özel olanlar girebilir. Eleman sayısı kaçtır diyor. Hmm. Şimdi A kümesinin çocuklar yazalım harflerini. A kümesi M, E, R, T. Bunlar elemanlar. Peki B kümesinin elemanlarını yazalım. B kümesi M, E, R, I, Ç. Şimdi A kesişim B kümesini yazalım. Peki A kesişim, bakın M'ler ortak mı? Evet, M'ler ortak. Peki E'ler ortak mı? Evet, burada da E var. Burada da E var. E'ler de ortak çocuklar. Birini küçük yazmışım, birini büyük yazmışım. Hiçbir şey fark etmez. Bakıyorum burada R var. Burada da R var. O zaman R de ortak. I ile Ç ortak değil. Kaç tane elemanım oldu? üç tane. Yani A kesişim B kümesi bu şekilde yazılır. Neymiş çocuklar? üçtür. Evet, kümeleri tekrar ettikten sonra yedinci sorumuza gelelim. yedinci sorumuzda ne diyor bize? Mutlak değer beş eşitliğinde A'nın alabileceği değerler bir sayı doğrusunda işaretleniyor. Mutlak değer neydi çocuklar? Geçenlerde de bak, derslerinde bak. Mutlak değer uzunluktur. Hiçbir zaman eksi olmaz. Yani bir sayının sıfıra olan uzaklığıdır. Bir sayı hangi sayının sıfıra olan uzaklığı beştir? Yani A burada çocuklar ne olur? Bir artı beş. A burada ne olur? Bir de eksi beş. İkisinin de sıfıra olan uzaklığı beştir. Evet, işaretleniyor. Aşağıdaki sayılardan hangisi sayı doğrusundaki bu değerlerin arasında bir sayı değildir? Hmm, hemen sayı doğrusuna gösterelim. Bunu göremeyenler olabilir. Çok doğal. Şimdi sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, üç nokta artı sonsuza gitsin. Tabii eksi sayıları da öğrendiniz. Tam sayı. Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş, eksi altı, eksi yedi. Bu da eksi sonsuza gitsin. Bakın ben ne yapacağım? Bakın eksi beş de sıfıra beş birim uzaklıktadır. Artı beş de sıfıra beş birim uzaklıktadır. Bunun dışında kalan bakıyorum eksi üç burada. Bakıyorum sıfır burada. Bakıyorum dört burada. Ama bakın eksi altı bunun dışında değil midir çocuklar? Yani cevabımız nedir? Adana'dır. Evet, sekizinci sorumuza geçiyorum. Çocuklar çok uzatmak istemiyorum ama konuları da bir tekrar etmek istiyorum. E, aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu bir sayısına bir sayısı nedir? Tamdır çocuklar. E, bakalım ne yapacağız? E, çarpma, e, pardon, kesirlerde toplama çıkarma yaparken neydi kuralımız? Paydaları ne yapıyorduk? Eşitliyorduk. Hemen eşitleyelim. Bu olmaz ama yine de yapalım. Çünkü bir yarımla bu yarım değildir. Olmaz. Bunu görebilmeniz lazım. Görmediniz. üç ile iki ile eşitleyelim. Ne oldu? üç artı iki bölü altı eşittir beş bölü altı olmadı. Buna geçelim çocuklar. Bunu üç ile, bunu iki ile, bu da bir bölü altı. Bakıyorum. üç bölü altı artı iki bölü altı artı bir bölü altı baktım. altı bölü altı oldu mu? bir tam oldu mu? Hemen bu çıktı. İsterseniz bunları da yapayım çocuklar. Bakın bu da yine üç ile, bu da iki ile genişletecek. dokuz, dokuz bölü altı eksi iki bölü altı, o da ne yapar? yedi bölü altı yine tam olmaz. Bu da üç ile, bu da iki ile genişletilecek. on beş bölü altı eksi iki bölü altı, o da ne yapar? Hmm, kaç yapar? on üç bölü altı, yine bu da tam sayı değildir. Uzun uzun yaptım da hepsini ne yapalım? Görelim diye. Evet, dokuzuncu sorumuza geliyoruz. Görüntümüzü buraya alalım. Hatta şöyle mi alalım? Evet. İnanın sizlere ders anlatırken çok mutlu oluyorum. Evet. Elif bir kitabın iki bölü beşini okumuştur. otuz sayfa daha okumuş olsaydı kitabın yarısını hmm, olacaktı. Bu kitabın tamamı kaç sayfadır? Çocuklar, ben her zaman kesir problemlerinde şekille çözme taraftarıyımdır. Hemen şeklimizde kesrimizi yerleştirelim. Kusura bakmayın, elektronik kalem olduğu için tam net olmuyor. Şimdi iki bölü beşini bir, iki, üç, dört. Şuraya da bir tane ekleyelim. beş olsun. bir, iki bölü beşini okumuş. Şimdi çocuklar daha otuz sayfa yarısı. Bunun yarısı neresi? Şurası değil midir? Bakın iki buçuk, iki buçuk değil midir? Yani şurası otuzsa burası da otuz değil midir? O zaman bir tanesi toplam altmış yapmaz mı? altmış, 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 altmış. Yani kitap nedir? altmış çarpı beş, o da ne yapar? üç yüz sayfadır. Anlaşılmayan bir yer varsa tekrar edebilirim. Şu şekilde de yapabilirsiniz. Bu şekilde güzel olmadı. Bir tane tekrar çizeyim. O yandan oldu. Evet. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın. İki tanesini tekrar soru çözüyorum. Şeklini beğenmedim. Okumuş. Daha yarısı da okusaydı yarısı. Bakın şöyle yarısı olmaz mı bunun? Yarısı, yarıya gelecek iki buçuk otuz. Burası da otuz olmaz mı? Olur. O zaman burası da altmış. Burası da altmış. Burası da altmış. Burası da altmış. Bu şekilde yani altmışı beşle çarparak tekrar bulabilirsiniz. İyice öğretmek istiyorum nasıl olur diye. Evet. Şimdi onuncu sorumuza gelelim. Aşağıdaki eşitlerden hangisi doğrudur? Altını çizelim. Doğrudur. Nedir bu ondalık kesirlerle kısa yoldan çarpma? Bakın onla çarparsam bir basamak virgül ne yapar? Sağa kayar. Yani bu beş değil sıfır tam onda beştir çocuklar. Bu yüz. Bakın bir, iki basamak büyüyecek. Evet, o zaman bu doğrudur. Buna bakalım. Bakın bu da iki basamak büyüyecek. Buraya kadar gelmesi gerekiyordu. O yüzden bu yanlış. Bu iki basamak büyümesi gerekiyordu ama bu bir basamak büyümüş. Yani bunun nasıl olması lazımdı? on yedi tam eşit olması lazım. Bu da da yanlış. O zaman doğru olan nedir? Bolu'dur. Evet, on birinci sorumuza gelelim. on birinci sorumuzda ne diyor? elli kilogramlık bir çuvalın on yedi tam onda altı kısmı kullanıldıktan sonra geri kalanı, geriye kalanı. Hmm, bakın bu çok önemlidir.
Her biri eşit miktarda olacak şekilde dokuz adet poşette konulmuştur. Buna göre bir poşette kaç kilogram un vardır? Şimdi çocuklar ne kadar konulmuş onu bulalım. Hemen şurada bölelim. elliden on yedi tam onda altıyı çıkaralım. Çıkarma işlemi için ne yapıyorduk çocuklar ondalık kesirlerde? Virgüllerimin, tam kısımlarımın alt alta gelmesine ile dikkat etmem gereken bir özellikti. Evet, buraya sıfır koyuyorum. sıfırdan altı çıkmaz. Burası on. Burası dokuz. Burası da dört oldu. ondan altı çıktı dört. dokuzdan yedi çıktı iki. dörtten bir çıktı iki. üç. Evet. Şimdi otuz iki tam onda dördü neye bölmüş? dokuz kilogramlık poşetlere. Yani otuz iki tam onda dördü neye bölecekmişim? dokuza doğru böldüm değil mi? Çıkardım. dört. Bazen yanlış yapabiliyorum çocuklar. iki. Evet. Şimdi burada çarpmak için ne yapıyorduk? Ee, bunu onla çarparım. Bunu da onla çarparım çocuklar. Bunu öğrenmişsinizdir okullarınızda. Yani üç yüz yirmi dördü aslında doksana böldü. üç yüz yirmi dört doksan kaç defa vardır? üç defa. O da ne yapar? iki yüz yetmiş. dört kaldı. beş kaldı. Burada kaldı. sıfır. Şimdi buraya bir virgül koyduğumda buraya bir sıfır koymak var mı? Var. beş yüz kırkta doksan kaç defa vardır çocuklar? altı kere. altı kere dokuz elli dörttür. Buraya da sıfır gelir sıfır. Yani bir poşetteki unum üç tam onda altı kilogrammış. Yani Adana'ymış. Evet. Gelelim on ikinci sorumuza. on ikinci sorumuza ne diyor çocuklar? Çözümlenmiş hali dört çarpı on, beş çarpı bir artı altı çarpı bir bölü on artı bir çarpı bir bölü yüz T L olan bir tişört alan Su, Süheda Hanım kasiyere elli T L verilmiş, vermiştir. Buna göre Süheda Hanım'ın kasiyerden alacağı para üstünü soruyor bize. İlk önce şunu tamamlayalım. Bakın dört kere on ne yapar? kırk. beş kere bir beş. Bu sıfır tam onda altı. Bu da sıfır tam yüzde bir. Toplarsam ne yapar çocuklar? kırk beş tam yüzde altmış bir liraymış tişört. Ben kaç para vermişim? Para, Süheyda Hanım kaç para vermiş? elli liradan kırk beş tam yüzde altmış biri çıkarmam gerekiyor. Bakın tam kısımların alt alta gelmesi biraz önce söylemiştim. Önemli. Buraya bir virgül koyup olmayan basamaklara sıfır ekleyebilir miyim? Tabii ki de ekleyebilirim. Bakın buraya on gelsin, buraya dokuz gelsin, buraya dokuz, buraya da ne olacak? dört gelecek. Çünkü hepsini paylaştırdım. ondan bir çıktı dokuz, dokuzdan altı çıktı üç, dokuzdan beş çıktı dört, dörtten dört çıktı sıfır. dört tam yüzde otuz dokuz lira kalırmış. Yani dört lira otuz dokuz kuruş alırmış para üstü olarak. Umarım bu da anlaşılmıştır. Evet, şimdi geliyorum. Bir dakika, sorumu ayarlayacağım ekranda. on üçüncü sorum daha yukarı. on üçüncü sorumuza gelelim. on üçüncü soruda ne diyor çocuklar?
Aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır? Bakın ne var? Ondalık kesirlerde hepsinde çarpma var. Nasıl yapıyoruz çarpmayı? iki tam onda altı ile beşi çarpalım. Çocuklar buradaki kural neydi? Normal bildiğim gibi çarpıyorum. Sonuna ne kadar virgül koyacağım? Çarpanlarda kaç tane virgüllü basamak varsa o kadar sonuna virgül koyuyorum. Bakın şimdi anlatacağım dediğimi. beş kere altı otuz, elde var üç. beş kere iki on, on üç. Bakın kaç tane virgül var burada? Bir basamak var. O zaman bir tane koyacağım. Evet, bu doğru. Ben neyi arıyordum? Yanlış olanı arıyordum. Şimdi üç tam onda iki ile dördü çarpalım. sekiz, on iki. Kaç tane basamak var? Bakın bir basamak var. on iki tam onda sekiz. O zaman bu da doğru. Gelelim C şıkkına. iki tam onda üç ile altıyı çarpalım. on sekiz, elde var bir. on iki, on üç. Bakın yine bir tane var. bir koyuyorum. O zaman bu da doğru. Gelelim buna. üç tam yüzde beş ile yediyi çarpalım. otuz beş, elde var üç. beş kere e, sıfır, yedi, üç gitti. yirmi bir. Bakın bu ne olacak? iki tane basamak olduğu için şu şekilde olacak. Yani bu yirmi bir tam yüzde otuz beşe eşit. Yanlış olan nedir çocuklar? Denizli D şıkkıdır. Evet. Şimdi gelelim on dördüncü sorumuza. Görüntümüzü bu tarafa alalım. Evet. on dördüncü soruda ne diyor çocuklar? Aşağıdaki sayılardan hangisi iki, üç, beş, yedi rakamları kullanılarak elde edilebilecek dört basamaklı sayılardan hiçbirine tam bölünmez? Şimdi bakın iki ile bölünebilme kuralı neydi? Son rakamı çift olacak. E ben bu sayıyı şöyle yazsam olur mu? Atıyorum beş bin yedi yüz otuz iki bölünür mü? Bölünür. üçe bölünebilme kuralı neydi? Rakamları toplayacağım. Rakamları nereye yazarsam yazayım bu dört tane rakamın toplamı olmayacak mı çocuklar? İster bu onlar basamağına gelsin, İster yüzde beş, on iki, on beş, on yedi. Hmm. O zaman üçe ne yapar? üçün katı olması gerekiyordu. üçün katı değildir on yedi. Bölünmez. dörde bölünebilme kuralı neydi? Sonu iki basamağı dörde bölünecekti. Bakın şurada yazdığım şu çift sayı otuz iki dörde bölüneceği için bu da bölünür mü? Bölünür. Peki beşe bölünebilme kuralımız neydi? Son rakamı beş ya da sıfır olacak. E beş buraya getirsem üç. Mesela yedi, iki. Son rakam beş olduğu için bu da bölünür mü? Bölünür. Yani rakamları toplamı üç ve üçün katı olmadığı için direkt üçe bölünmez zaten. Tamam, dört basamaklı yazacağım için. Evet, ya bu olmaz. üçe bölünemez. Evet, sonuncu sorumda çocuklar çok basit bir işlem önceliği sorusu. E, işlem önceliğinde ne yapıyoruz çocuklar? İlk önce üslü sayıları normal sayıya çeviriyorum. Değerini buluyorum yani. Sonra parantez, sonra çarpma bölme, sonra toplama çıkarmaydı. Peki aynı sırada çarpma bölme varsa ne yapıyorduk? Soldan sağa doğru devam ediyorduk. Şimdi bu soruda ne var? Çıkarma var, Bölme var. Tabii ki de ilk önce ne yapmam lazım? Bölmemi yüzü beşe bölersem kaç çıkar? yirmi. Yani elli, pardon beş yazdım. elli eksi yüz bölü beş. İlk önce burasını yaptım. Ne çıktı? yirmi. Peki elliden yirmi çıkarırsam ne kalır çocuklar? Hemen yazalım. otuz. Evet. Bir sınavdan daha ne aldık? yüz aldık. Evet. Şimdi çocuklar bakın. Bütün soruları tek tek ince ayrıntısına kadar açıkladım. Bütün konuları tekrar ettim. Lütfen siz de bu sınavı çalışarak öğretmenim ben şu puan aldım, bu puan aldım diye yorumlarınızı da bekliyorum. Ee, eğer yazılı olmasa bile bakın birinci dönemin tekrardır, bir test niteliğindedir. Ee, izleyin, arkadaşlarınıza izletin, tavsiye edin. Ne yapıyoruz? Sloganımız ne? Matematik Akademisi ile birlikte başaracağız. En iyi biz olacağız. Evet, sizleri çok seviyorum. Neyle kalıyorsunuz? Sevgiyle ve başarıyla Matematik Akademisi'nde kalıyorsunuz.